Sizlerle birlikte bir veri bilim projesini adım adım inceleyeceğiz ama ona geçmeden önce <clears throat> ben kimim? Ee, ben Emre, İstanbul Aydın Üniversitesi'nde yönetim bilişim sistemlerinde okuyan ikinci sınıf bir öğrenciyim. Yer yer kodlama, yer yer işletme, yer yer de siber güvenlik gördüğümüz bir e, aslında yazılımdan bir parça, işletmeden bir parça olan bir e, fakültenin bir bölümün öğrencisiyim. Bugün e, bu projede mevcut ilaçların başka hangi hastalıklarda işe yarayabileceğini ilaç yeniden konumlandırma konusunu ele alacağız. Özellikle Meta-Path temelli bir veri madenciliği yaklaşımıyla ilaç hastalıklı ilişkilerin nasıl tahmin edilebileceğini göstereceğim. Ee, burada hem GitHub'da çalıştım hem de e, P Y N B'de çalıştım arkadaşlar. Ee, bunu söylemem gerekiyor. Kodlarımızı Python ile yazdık. Veri setimizi inceledik. Modeli eğittik ve sonuçları yorumladık. Hemen geçelim. İlk önce bu projenin amacını aslında size açıklamak istiyorum. Bir ilacın daha önce tanımlanmamış bir hastalıkla ilişkisi olup olmadığını tahmin edebiliyor muyuz? Ya da tahmin edebilirsek doğruluk oranı nedir aslında bu? Ee, ilaçların yeni kullanım alanlarını keşfetmek anlamına geliyor. Ya klasik yöntemlerde uzun süren deneyler gerektirirken işte hayvanlardan denemeden önce işte bir sürü e, bölünmeleri vesaireleri var. Sonrasında deneyler var. Deneyleri işte bir sürü hayvanlarda deniyorlar falan. Bunları kısaltmaya çalışıyoruz. Ee, biz burada makine öğrenmesi yardımıyla tahmin yapmaya çalışacağız aslında. Ee, bu yararlandığım makale, yararlandığım makale altlarda linklerde de var. Ee, GitHub'a yüklediğim kodları da görebilirsiniz. P Y N B'yi de atacağım GitHub'a. Her şeyi görebilirsiniz. Burada grafiklerimiz de var. Şimdi veri setlerimizin adı, yani bir tane veri setimiz var. Ee, All Drug Disease Pairs. İçeriğimin üç tane ana başlığı var, ana sütunu var. Ee, gerekirse unutmazsam onu da YouTube'un altına hemen eklerim. İlaç kimlik numarası var veri datasetimizde. Hasta, hastanın kimliği ya da hastalık kimliğimiz var. Bir de label, yani ilişki var mı yok mu? İlişki varsa bir, yoksa sıfır. Ee, yani her satırda bir ilaç ve bir hastalık çifti var aslında. Modelimiz bu çiftin ilişkili olup olmadığını inceleyecek. Ee, hemen şuraya çekeyim. Veride eksik değer kontrolü yapıyoruz ve gerekirse veri te- temizleme ya da işte eksik veriyi çekme işlemi yapıyoruz. Ee, veri ön işlememiz var. Doğruluk oranlarımız var tabii ki. Ee, ilk adımda Drug Bank ve sütunlarımızı, yani kısaca İngilizce terim katmazsak, e, sütunlarımızı birleştirerek tek bir string oluşturuyoruz. Örneğin öğrenci numarası gibi düşünebilirsiniz uzun numaralarda hiç aranız yoksa. Sonra bu stringleri bir metin olarak vektör, vektörleştiriyoruz. Özür dilerim. Burada T F I D F yöntemi kullanıyorum. Ee, bir kelimenin ilgili bir dokümanda ne kadar önemli olduğunu anlamaya yarıyor bu yöntem. Ee, biz de burada ilaç hastalık çiftinin önemini vektörle temsil etmiş bulunuyoruz aslında. Ee, burada sıkılmayın diye hem açıklıyorum hem de grafikleri gösteriyorum aslında. Ee, bu vektörlerle modelimize giriş olacak. Label sütununda hedef değişkenimiz, bunu unutmayalım. Ee, modeli nasıl geliştirdiğime gelirsek uzun bir uğraş aslında. Ee, model olarak Multinomial Naive Bayes kullanıyoruz. Neden? Çünkü metin verileriyle çok iyi çalışıyor. Hızlı ve yorumlanması çok kolay olduğu için. Ee, çünkü bizim tabii ki tahmin ederken hız da çok önemli. Ee, veriyi eğitim ve test olarak yüzde seksene yüzde yirmi oranında ayırıyorum. Modeli eğittikten sonra test verileriyle tahminler yapıyoruz aslında. İşte bu test verilerinin doğruluk oranlarını da veriyor. Ee, çok büyük bir doğruluk oranı da aldım. Bir başarı bu. Ee, burada şu metrikleri kullanarak model başarısını ölçüyoruz. Yani ee, yapay zekamızın deneyinde doğruluk oranını ölçtüğümüz işte accuracy yani doğruluk, kesinlik, duyarlılık, F bir score, R bunlar var. Görselleştirmelerimiz var tabii ki. Model performansını grafiklerle analiz ediyoruz. İşte config, Confusion Matrix var. Gördüğünüz gibi. E, model performansını grafikle analiz ediyoruz. Gerçek ve tahmin edilen değerlerle karşılaştırıyoruz ki değerlik oranımız yüksek. E, aşağıda göstereceğim. E, R O C Curve var. Pozitif sınıfın tahmin başarısını gösteren eğri, yani bu eğri. Sonrasında Precision Recall Curve var. Bu da bir eğrimiz. Dengesiz veri setlerinin daha anlamlı olan bir başarı eğrisi. Yani dengesiz bir veri setimiz olursa bu dengeye girecek. Ee, bar grafiğimiz var. Ee, bütün metrikleri tek grafikte aslında e, birleştiriyor, karşılaştırıyor. Prediction Distribution Plot var. Modelin tahmin ettiği pozitif olasılıkların dağılımı. Ayrıca farklı eşit yani threshold değerleriyle modeli yeniden test ediyoruz. Ee, doğruluk oranlarını karşılaştırıyoruz. Yani sıfır buçuk yerine sıfır virgül üç gibi eşikliklerde daha hassas mı yoksa tutucu mu tahmin yapalım diye kontrol ediyoruz aslında. Ee, T F I D F sayesinde modelin hangi kelimelerle yani e, burada ilaç hastalık çiftlerine göre daha fazla önem verdiğini görebiliyoruz.
Bu da bize en anlamlı kombinasyonları veriyor aslında. Yani makalenin yaptığı şey şu aslında. Kodları anlatmadan önce bunları göstermek istiyorum ki kodları anlatırken iyi bir şekilde anlayalım diye. E, makalemizin yapmak istediği şey aslında şu. İlaçlar ve hastalıklar arasında geçen G O fonksiyonlarını bir köprü olarak kullanacak. Yani sade yani sadece doğrudan ilişkilere bakmak yerine aradaki biyolojik anlam taşıyan düğümleri de dahil edecek. Ayrıca makale Bagging ve Boosting gibi ensemble yöntemleri kullanarak çok güçlü bir model oluşturacak. Sonuç olarak benim aldığım değerler yüzde seksen sekiz gibi doğruluk oranını verebilen müthiş bir değerlere ulaşıyor. Ee, bu da e, herkesin isteyebileceği bir değer. Ee, yani bu da ilaç hastalık eşleşmesini bayağı bir şekilde hani hangi ilacın hangi hastalığa göre bir e, tedavi edebileceğini gösteriyor aslında. Ya bu proje onun sadeleştirilmiş ama kavramsal olarak çok benzeri bir uygulaması. Ee, şimdi artık kodlarımızın ne işe yaradığını anlamaya başlayalım. Pandas, NumPy veri işlememiz arkadaşlar. Import Pandas dediğimiz kütüphanelerimizi import ediyoruz. Yani belirtiyoruz. E, datalarımızı yüklüyoruz. Ee, O S diye gördüğümüz her şey aslında bir dosya işlemeleri, yani kontrol ediyor. Scikit-learn makine öğrenmesi ve metrik hesaplamadır. Scikit-learn arkadaşlar, unutmayalım. Yani dosya var mı? Veri seti boş mu? Gerekli sütunlar var mı? Ee, bunları kontrol ediyor. İşte başarıyla yüklendiyse başarıyla yüklendi. İşte veriyi birleştirme gibi. Ee, T F I D F var bahsettiğim bu arkadaşımız. T F I D F metin verisini sayısal hale getiriyor aslında. Ee, etiket ve eğitim test ayrımı var arkadaşlar burada. Ee, en önemlilerinden biri. Yani yüzde seksen eğitim, yüzde yirmi test verisi olarak giriyoruz aslında burada baktığınız zaman. Ee, Precision pozitif tahminlerin doğruluğu, işte Recall, gerçek pozitiflerin bulma oranlığı burada. F bir score, Precision ve Recall'ın dengesi. Bunlar her sınıf için detaylı istatistikler yazdırıyor aslında. Hangi sınıfın kaç kez doğru ve yanlış tahmin edildiği arkadaşlar burada. Config Matrix'te. Ee, R O C ve A U C eğrileri var. Nasıl okunduğuna kusura bakmayın yanlış okuduysam. Ee, ya ikisi de aslında bir grafik, bir eğri. Ee, eğri altındaki alan modelin ayırt edileceğini gösteriyor aslında burada. Komple eğrimizin, yani grafiklerimizin çıktısı burası. Ee, bu da pozitif sınırların ne kadar iyi bir şekilde tahmin ettiğini gösteriyor.
Ee, hemen metrik, metin tablosu ve bar plot ile özet var arkadaşlar burada. Görsel olarak performansları bar plot bize kıyaslıyor aslında. İkinci kod parçamıza geçtik. Bu kod parçası bizim indirdiğimiz C S V dosyasını güvenli bir şekilde yüklemek veya oluşabilecek hataları yakalamak için yazıldı. Hemen adım adım göstereyim. Burada try bloğumuz var. Ee, hemen bunu okuyayım. Ee, fonksiyon bizim yüklediğimiz dosyayla oluşmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi. Eğer başarılıysa ilk beş satırı notebook ortamında görselleştiriyor. Bakın burada except'leri başarılı olup olmadığını kontrol ediyor. İkinci except'te satır ve sütun sayısını gösteriyor. İkinci olarak bu hata ayıklamada yapıyor. Kod dört farklı hata türünü yakalayıp kullanıcıya uygun mesaj veriyor. Yani herhangi bir hatada bize hata veriyor aslında. Bunu söylüyor. Yani dosya belirtilen dizinde yoksa hemen error veriyor. Ya da C S V formatı bozuksa veya uyumsuzsa yine error veriyor. Ee, diğer beklenmeyen tüm hatalar yine error veriyor. Ee, sonuç olarak eğer dosya başarıyla yükleniyorsa data frame oluyor. Eğer bir hata oluşursa da bize error veriyor ve buradaki blokta bize gösteriyor aslında. Hemen aşağıdaki kodumuza geçelim. Evet, e, bu kodumuz biraz uzun. E, bu kodu hemen açıklayalım. Ondan sonra devam edelim. Ya bu kod bir veri setinin yapısının eksik değerlerini, istatistik veri setinin yapısını, eksik değerlerini, özetini ve kategorik değişken analizini sistemli bir şekilde inceliyor. Data shape var arkadaşlar. Data shape e, satır ve sütun sayısını gösteriyor. Bakın data shape. E, data types da her sütun veri tipini gösteriyor. E, bu eksik verilerin yüzde oranlarını olarak hesaplıyor burası. Missing values. E, bu kısım veri temizleme gereksinimini de tanımlayıcı arkadaşlar burası. E, ortalama, minimum, maksimum gibi sayısal ve kategorik tüm değişkenler için kullanıyoruz. Benzersiz değer sayısı, en sık geçen değerler gibi özet bilgilerimizi veriyor. E, buraya geldiğimizde ise burada tüm object tipli sütunları seçiyoruz. Her biri için kaç kez farklı benzersiz değerin bulunduğunu listeliyor. Bu kategorik sütunların dengesiz olup olmadığını, birbiriyle bağlantısını vesaire vesaire. Partial key var. Anahtar değişkenlerin tanımı. Ee, girdi olarak kullanıyoruz. Label tahmin edilmek demiştim, bunu en başında anlatmıştım, bir ya da sıfır. Yani bu kod veri setini anlıyor, eksik veri tipi problemlerini tespit ediyor, modellemeye hazırlamak için ön bilgi topluyor ve işlevlerini yerine getiriyor. Bu kod bu işe yarıyor arkadaşlar. Burada da herhangi bir hata varsa ya da bizim kullandığımız değerleri, minimum maksimum değerlerini veya da anahtarlarımızı gösteriyor.
Hemen ikinci kodumuza geliyor. Hemen açıklayayım. Bu kod parçacığı veri setimizdeki label yani sütununa odaklanarak sınıf dağılımı ve analizini ve ilaç hastalık etkileşimlerini hedef değişkenle ilişkisini inceliyor. Çok uzun. Ee, label sütun dağılımı var. Burada. Label sütundaki her sınıfın oranlarını hesaplıyor arkadaşlar. Kısaca artık biraz daha <laughs> hızlanmamız lazım çünkü video çok uzuyor. Sınıf dengesizliği olup olmadığını kontrol ediyoruz. Yani makine öğrenmesi modelleri dengesiz olduğu için sınıflarda da çoğunlukla sınıfa eğilim gösterilebiliyor. Bu yüzden dolayı işte F bir score, recall düşük gibi e, düşük çıkması bizim için e, sorunlara yol açılıyor. İşte burada Omin Blight ile e, label'ın arasındaki ilişkiler. İşte devam ediyorum. E, label değeri hesaplanıyor. İşte bu benim anlattığım size bir sıfır muhabbeti yeniden burada. Sonrasında da görselleştirme var. İlaçlara göre, hastalıklara göre e, grafikler var. Yani klinik olarak dikkat çeken bazı ilaç ve hastalıkların pozitif eş, etkileşim açısından öne çıkıp çıkmadığını gözlemliyoruz aslında bu kod parçacığında. Hemen diğer kod parçacığımıza gelelim. Aslında bu kod parçacığı birinciyle aynı, sadece birkaç fazlası var. Hemen açıklayacağım. Evet, geldim. Arkadaşlar, zaten en üstteki e, label'ı anlatmıştım. Import muhabbetlerini de başta anlattım. Direkt ikinciye geçiyorum. Scatter plot matrix'e. Aslında ön hazırlık, kategori I D'lerini sayıya çeviriyor arkadaşlar burada. Kısaca bunu söylemeliyim. E, pair plot. Pair plot'a geçiyoruz. Box plot, pair plot. Pair plot'sa yani nasıl açıklayabilirim? Label arasındaki ilişkileri incelemek için çoklu scatter plotları oluşturuyor. Ee, hue yani label noktaları renkli. Hangi sınıfa ait olduklarını gösteriyor. Gördünüz mü? Burada. Ee, amaç özellikle pozitif ve negatif etiketli çiftlerin nasıl dağıldığını görmek. Box plot label'ın ilaç ve hastalıklara göre dağılımı aslında. Ee, hangi ilacın ya da ilgili ilacın hastalıklıysa sıfır, değilse bir gibi dağılım olduğunu, eğer bir kutu yalnızca bir içeriyorsa bu ilaç çoğunlukla label bir ile eşleşiyor. Yani buradaki amaç belirli ilaç ya da hastalıklar için etiketin dağılımını incelemek ve tutarlı pozitif ilişkiler olup olmadığını görsel olarak saptamak. Ve bunu da grafik, grafik ile e, burada gösterebiliyoruz. İşte bunların açıklamaları var e, makalemizden aldığı. Bu son kod parçacığıyla birinci e, kod parçacığı aslında neredeyse aynı. İşte burada e, genişletilmiş metrik tablosunu açıkladım, sınıf dağılımını görselleştirmeyi açıkladım, karşılaştırılmalı metrik tablosunu açıkladım. İşte e, T F I D F açıkladım, e, detaylı confusion matrix'i açıkladım, e, bizim doğruluk oranlarımızı açıkladım. Aslında burada biraz daha grafiği değiştirdim açıkçası.
Ee, sadece grafik değişik. Çünkü eğitim verisinde sınıf dağılımı, işte eşik değerine göre matrix değişimi gibi e, pozitif sınıf için en önemli yirmi özellik. İşte confirm matrix'i tekrar verdim. İşte doğruluk oranı, tahmin olasılıklarının dağılımı ki görüyorsunuz bayağı yüze yakın. Ee, R O C, A U C dediğimiz değerlerimiz seksen beş gibi mükemmel bir oranda. Ee, benim makalem ve kodlarım bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Ee, unutmazsam eğer ki GitHub linkimi, makaleyi ve kaynaklarımı videonun aşağısına bırakmayı düşünüyorum. Ee, bu benim ilk videomdu. Aksilikler olabilir. Ee, umarım beğenmişsinizdir. İyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere.